Bu bölümde Uzak Şehir, izleyiciyi kalbinin en kırılgan yerine götürüyor, her kelime, her bakış, içimizi delen bir yankı gibi. Aşkın, kayıpların ve suskunlukların hikayesi yeniden ve daha derinden anlatılıyor. Cihan benim kocam derken sadece bir statü söylenmiyor. Orada yıllar var, yarım kalan cümleler var, gözyaşıyla yutulmuş sevda var. O kadının sesi, içindeki savaşın yankısı gibi, hem yorgun, hem kararlı. Bu kez kaçmak yok, saklanmak yok, geçmişin yüküyle hesaplaşmak var. En olmazlarda bile sevdik birbirimizi dediği anda zaman duruyor sanki. Çünkü en çok bu satır yakıyor insanı, yasaklara rağmen, kırılmalara rağmen hala sevebilmek kolay değil. O aşk kolay unutulmaz. Belki de hiç unutulmaz. Bize zaten hiç başlamamış bir şeyin ortasındayız. Cümlesi geliyor sonra bir hayal kırıklığı gibi, bir aşkın hiç başlamadan ortasında kaybolmak acının en garip hali değil mi zaten? Ne yaşanmış denir, ne yaşanmamış ama izleri kalır yıllarca. Sonra o içe işleyen karar, unutmayı öğrenmem lazım, sevmeyi de öğreneceğim yeniden. Yürek burkuluyor ama umut da doğuyor. Çünkü o kadın artık başkasının hikayesinin gölgesinde değil, kendi hikayesinin başrolünde olmak istiyor. Yaralarla, eksiklerle ama dimdik. Hastanedeki o sahne ise izleyeni darmadağın ediyor. Artık söyleme, konuşamayız, yapamam cümlesi sadece bir veda değil, bir kırılma, bir çaresizlik ama aynı zamanda büyük bir sevdanın susarak hayatta kalma çabası. Çünkü bazen susmak en büyük çığlık olur. Uzak Şehir yirmi altıncı bölüm. Bir final gibi ama yeni bir başlangıcın eşiği, herkesin içinde sakladığı o kırık cümleler, susulmuş aşklar bu bölümde yankılanıyor ve izleyen herkes bir yerinden bu hikayeye tutunuyor. Çünkü bu sadece bir dizi değil, bu kalpten kalbe giden bir yolculuk. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.